Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed sayyidil evvelin. Medet ya Resulallah, medet ya Sadat Ashab-ı Destur. Ona çok fazla sen çok Tarikatına sohbe ve hayır cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti üzerine, Peygamberin sünneti üzerine yolculuk oluyor işte. Allah razı olsun. Makamı âli olsun Şeyh Babamız Şeyh Nazım Hazretleri'nin e, ihvanları e, her tarafta gör, görenler vardır, görmeyenler de çoktur. Onları gönlünü yapmak için, Allah rızası için bu yolculuğa, sefere çıkıyoruz. Allah onlara da mübarek etsin, bize de mübarek olsun. Allah kabul etsin. Seferler Allah rızası için, bunlar dünya için değil. Dünya için seferler bir işe yaramaz. Her yapılan iş Allah rızası için yapmak lazım. Yani onun için her yaptığın e, hareket e, ne varsa Allah için bunu Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi teala rabbil alemin la şerike leh. Hazreti İbrahim'in dediği gibi, yani hayatım, yaşantım, ölümüm Allah içindir, Allah yolunda olsun diye. Bundan emrolduk. Kur'an-ı Azimüşşan'da bu güzel ayet. Yani bunun için yaşıyoruz. Maksadımız budur. Bizim maksadımız yiyip içmek, şişmanlamak, keyif yapmak için değil. Onlar da oluyor tabii, insanın halidir ama onları yaparken Allah rızası için olunca o vakit kazanmış oluyorsun, faydası oluyor sana. Öteki türlü hiçbir faydası olmadan yaşıyorsun. Hele Allah'a Azze ve Celle inanmayanlar olunca o büsbütün işleri kötü, işleri zarardır. Normal Müslüman o da tarikatta olmayınca gene gaflette oluyor. Tarikatta olan biraz inşallah kalpleri açılıyor, gözleri açılıyor. Onların yaptıkları güzel oluyor. Çünkü önlerinde Yol gösterecek insan oluyor. Yol göstermeyen olunca ya olduğu yerde sayar ya şaşırıp başka yerlere gider. Onun için mürşit mühimdir. O yol gösteren Peygamber Efendimizin yolu, doğru yol olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolunda olmak için daima yol gösterir. Yoldan çıkmaması için. Mürşid olmayan muhakkak kaybolur. Onun için Allah yolunda olmak, mürşide bağlanmak lazımdır. İnşallah hepimize güzel yol olur inşallah. Sabit kadem kılar bizi. Dünyanın dediğimiz gibi her tarafında ihvanlar, şeyh, yani Allah Azze ve Celle'nin bereketiyle, Şeyh Efendimizin himmetiyle çoğalıyorlar. Kimseye karışmayan, kimseyle kavgası olmayan insanlar inşallah. Çünkü herkes Allah onlara bir şey nasip etmiş. Sana güzel şey nasip etmişse şükret. Ötekisine e, nasip etmemişse ona e, alakadar olma. Çünkü e, fitne zamanıdır. E, ne olacak belli olmaz. Onun için sen yolunda git. Gelmek isteyen varsa e, onlar e, gelsin inşallah. E, İtiraz olan ya şey olan kimsenin de fazla kavgaya, te, e, gürültüye gerek yok. Sen yolunda git, Allah sana yardım eder inşallah. Allah yolumuz mübarek olsun. Hayırlı olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.